Merhaba arkadaşlar. Bugün cos üzeri 5x dx integralinin nasıl alındığını göreceğiz. Şimdi integralimizi bir aşağıya taşıyalım. Devam edeceğim buradan çözüme. Şimdi cos üzeri 5x dx. Ben bu integrali istersem şöyle yazabilirim değil mi? Cos üzeri 4x dx, yani cos üzeri 4x çarpı kosinüs x çarpı dx olarak yazabilirim. Bunu neden yazdım? Çünkü birazdan şunu parçalayacağım. Şöyle parçalayacağım. Şeyi biliyorsunuz. Sin kare x artı cos kare x'in 1 olduğunu biliyoruz. Buradan cos kare x ne gelir? Cos kare x eşittir 1 eksi sin kare x gelir. Bu durumda cos üzeri 4x bu nedir? Cos kare x'in karesi değil mi? Bu da 1 eksi sin kare x'in karesidir. Ne yapacağım ben? Şöyle yapacağım. Cos üzeri 4x var ya, onu 1 eksi sin kare x'in karesi olarak yazacağım. 1 eksi sin kare x'in karesi. Onu yazdıktan sonra sin x'e eğer u dersem sin x'in türevi de cos x'tir. Oradan çözüme gidebilirim. Yani integrali tekrar düzenleyecek olursam ben cos üzeri 4x'i cos üzeri 4x'i 1 eksi sin kare x'in 1 eksi sin kare x'in karesi olarak yazıyorum. Çarpı kosinüs x çarpı dx. Şimdi bundan sonra şunu yapıyorum bakın. Sin x'e u diyorum. Sin x'e u dediğim takdirde her iki tarafın türevini alırsam kosinüs x çarpı dx eşittir du olur. Yani burası du oldu. Sin x'e de u dediğime göre şu u'nun karesi. İntegrali tekrar düzenlediğimde ifade neye dönüşür? 1 eksi u'nun karesinin karesi çarpı cos x dx yerine de du yazıyorum. Şimdi 1 eksi u'nun karesini aldığımda bu bana 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 çarpı u kare artı u karenin karesi, o da u üzeri 4. Burada a artı b'nin karesi var ya, şu açılımı biliyorsunuz. A artı, bir dakika ince bir kalemle yazayım.
A artı B'nin karesi A kare artı 2AB artı B kare. Burada toplam formülün açılımını kullandım. Şimdi çarpı du vardı. Devam edelim. Çarpı du. Şimdi integralim benim ne oldu? İntegral 1 eksi 2 çarpı u kare artı u üzeri 4 du. Bunun integralini aldığımda 1 ne olur? U eksi 2 bölü 3 u küp artı 1 bölü 5 u üzeri 5 artı bir de sabitimiz var. U dediğimiz şey ne? Sinüs x. Sinüs x'e u demiştim biraz önce. Dolayısıyla benim integralim ne olur? Sinüs x eksi 2 bölü 3 sinüs x'in kübü artı 1 bölü 5 sin üzeri 5x artı c. İntegralimizin sonucu bu olur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.